Merhaba arkadaşlar. Ben oda turu çekeceğim dedim ama çekemedim. Çünkü gezi vardı, o yüzden çekemedim. Bunu çekeyim dedim. Şimdi ben hani böyle bir akım vardı ya eskiden, böyle jelibonu atıyordunuz suyun içine, bu böyle büyüyordu, tamam mı? Ben onu koydum. Şu an 3. gün herhalde. Ben o günler unuttum. Neyse sonra bakarım, neyse sonra bakarım falan filan dedim. Şimdi geldik 3. güne. Şunun içine boşaltacağım. Şu kadar kocaman olmuşlar. Şöyle. Görebiliyor musun ama gerçekten şöyle göstereyim. Kocaman. <laughs> Kocamanlar. Ay. Şöyle. Neyse. Şimdi ben bunu boşaltacağım. Bunun tadı çok iğrenç oluyor. Şimdi boşaltıyorum. Parçalamamışlardır inşallah. Hadi bakalım. Ay ben bunu bir de elimi sokacağım. Çok alta düşmüşler. Şöyle kopardım. Allah benim cezalarımı vermesin. <laughs> Kopardım. Neyse. Düştü. Yani şu nasıl olmuş? Yeşile bakın. Göremiyorsunuz ama bir dakika ben peçete getireyim. Şöyle. Bunun tam bunluk olmuş. Çok tatlı. Şuna bakın. Hop hop. <laughs> Bu neydi hatırlamıyorum. Ağaçtı galiba. Bu ağaç mı? Çok tatlı. Bakın şuna bakın. Ama burada ben şey koymuştum. Şunu alayım bari arkadaşlar. Neyse ben diğerini de çıkartıp geliyorum. Evet. Çıkardım şu. Bu. Bu. Daha sarı. Şuna bakın. Sarı yok ki bunun içinde. Şuna bakın. Sarı oldu zaten. Allah kahretsin. Küçücük bu var da o da elimde gitti.
Bu ne şey gibi. Su maymuncukları gibi. İğrenç. Ay ben bunu bir elime sokmam. Şöyle bir peçete alayım. Orada ağzımla kopartıyorum peçeteyi. Üstüme damlayıp duruyor. Sinirim bozuldu. Neyse. Galiba bugün de hazırlanma kombini geleceğiz ama ben şunların tadına bakmadan <laughs> hiçbir yere gitmiyorum. Neyse bir tane daha şey alalım, böyle uzun bir şey. Şu kadar aldık. Ben bunları bir katlayayım. Şöyle. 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 Evet. Şöyle bir katladım. Yani şu kadar parça. Çok yani. Ama bu <laughs> nasıl ben bundan ona geçireceğim? Ben bundan nasıl diğer peçeteye geçireceğim? Yeşil de parçalandı bu arada. Aa. Aa. Çık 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 çıksana ya. Hı. Şimdi şu kırmızı. Kırmızı. İn. Bu hep şey oldu iğrenç bir şekilde. İnsan çocuk. Şöyle. Peçete iğrenç oldu. <laughs> Burada silelim. <coughs> Iy. İğrenç. Neyse. Şöyle. Ben bunları şöyle yiyeceğim. Hemen. Bir şey getirip geliyorum hemen. Evet. Benim çubuklar iyi. <laughs> Çubuklar iyi. <laughs> Çubukları. Neyse. Şöyle göstereyim. Bu benim çubuklarım. Çok tatlılar. Şöyle. Çok tatlılar. Üstlerinde kankalarımın ismi yazıyor şöyle. Ceylin, Nazlı. Neyse. Şöyle bir tutalım. Bunları çok dipten yapmışım. <laughs> Birisi küçük, birisi büyük olmuş.
Tutamıyorum ki, birbirlerine yiyorlar. Ben de tutamıyorum. Çinliler gibi. Tutamıyorum. Allah kahretsin. Heh, tuttum. Tuttum, tuttum, tuttum. Şöyle alalım. İnşallah içine kaçıyor. Neyse. Şöyle hemen. Gelmiyor ki. Bunları şöyle yiyeyim. Aa! Karıştıracağız herhalde bunları. Onu istiyor. Hı, karıştırdım. Evet, karıştırdım. Alabiliyor muyum şimdi? Yo. Kusacağım. Şöyle ben elimle yemek zorundayım. Başka bir şeyle yiyemiyorum. Şu bayramdan <laughs> beri duran. Şaka şaka. Dün aldık bunu. Da nasıl bir şey? Bunu da hiç tatmadım. Bunu da tatalım. Hemen yiyorum. Bismillah. İğrenç. Aslında bunu bitireceğiz. Arkadaşlar yapacaksınız da benim gibi 5-6 gün <laughs> bekletmeyin. Hemen yiyin yani. Ben bunu yiyip geliyorum. Ben hepsini çöpe attım şu an. Hadi şunları deneyelim. 2 tane. Neymiş bu da? Jöle. Bunun içinde de jöle varmış. Black. İşte Evliya. Hadi bakalım yiyelim. Sessizlik. Bu kakaolu gibi geldi.
Şöyle içinde şöyle var. Bir de diğerinin tadına bakalım. Onu bir kenara bıraktım, düştü. <laughs> Üstünde jelibon kalmış. Tamam. Aa. Şöyle. Bunun da tadına bakalım. Her şey bir değişik oluyor çünkü. Güzel. Şunu hemen yiyelim.